Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi bu videomuzda 3 adet cihazımız var. Bu cihazları biz bit pazarından aldık. Bit pazarından bir adet tablet, bir adet çizim ekranı, bir adet de PSP aldık arkadaşlar. Şimdi fiyat olarak ben normalde video çekmek de istedim pazara gittiğim zaman. Pazarda video çekemedim. Karanlık olması nedeniyle, yaklaşık saat 4 civarı olması nedeniyle de karanlıktı. Bu nedenle video çekmem biraz zor olduğu için çekmekten vazgeçtim arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz gibi bit pazarına gitme mevzusunda erken gitmeniz gerekiyor. İyi bir cihaz almak istiyorsanız hava ağarmadan gitmeniz lazım. Yani karanlıkta gitmeniz lazım. Arkadaşlar bilginiz olsun. Şimdi ilk olarak şunların fiyatlarından bahsedeyim. Bu tableti şöyle göstereyim tabletimizi. Bu Pixi Alcatel One Touch diye bir tablet aldık arkadaşlar. 10 inçlik bir tablet. Şimdi buna 50 TL verdik. Şu PSP var bir tane. PSP Street. Bildiğiniz gibi PSP cihazların son versiyonu bu. İçerisinden bataryalı olan versiyon bu arkadaşlar. Sadece cihaz aldık. Memory kartımız yok. Gördüğünüz gibi şarj cihazımız da yoktu. Bu şekilde buna 50 TL verdik arkadaşlar. Bozuk çıkma ihtimaline karşılık bu fiyatı verdik. Umarım çalışır. Şu an cihazımız kapalı. Şarja takacağız bunu. Tabletimizi de şarja taktıktan sonra bakacağız. Bu da çizim ekranı arkadaşlar. Buna da 20 TL para verdik. Bu da güzel bir cihaz. Şöyle göstereyim. Mi'nin cihazı. Bunun da sıfır fiyatını ekrana katarım. Oradan bakarsınız. Bunda sıkıntı yok. Bunun sadece pili yoktu arkadaşlar. Pilini taktım. Sorunsuz bir şekilde çalıştı. Buna da 20 TL verdik. 50 TL tabletimize verdik. 50 TL de PSP'mize verdik. 20 TL de buna verdik. Bu şekilde 3 adet cihaz aldık arkadaşlar. Şimdi tabletimizi, PSP'mizi şarja takalım. Tekrar devam edelim. Arkadaşlar tabletimizi şarja takarken şundan da bahsetmek istedim. Şimdi şöyle bir aparatımız var. Eğer siz de pazara gittiğiniz zaman bu aparatı mutlaka kullanın. Bu şöyle taktığımız zaman üst taraftaki alt taraftaki voltajımızı gösteriyor. Yani kaç volt olduğunu gösteriyor. Şu diğer kısım ise çektiği amperi gösteriyor arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle bir göstereyim. Şunu takıyoruz. Bunun hakkında da bilgi vermiş olalım. Şimdi tabletimizi hem deneyelim. Şöyle tabletimize taktığımız zaman şu üst tarafta gördüğünüz kırmızı olan 0.44, yani 440 miliamperlik, yani 0.4, yaklaşık 0.5 diyelim, yarım amperlik bir akım çekiyor. Yani cihaz çalışsın veya çalışmasın bu şekilde akım çektiğini gördüğünüz zaman anakartı büyük ihtimalle sağlam, şarj girişi sağlam diyebiliriz. Şimdi neyse arkadaşlar, bu şekilde taktım. Cihazı biraz şarj ettim. Çok da şarjı yok aslında da. Şöyle gördüğünüz gibi bu tabletimiz sorunsuz bir şekilde açıldı arkadaşlar. Şarjımızın girişi belki sorunlu olabilir. Onun değişmesi gerekebilir. Şimdi şöyle bir hemen bir bakalım. 13 bir tabletimiz.
Depolamasına bakacağım. 8 GB'lık. Yani tablet 50 TL için çok güzel bir tablet arkadaşlar bana kalırsa. Çocuklar için çok iyi bir tablet. Gördüğünüz gibi 13'lük bir tableti bu fiyata almamız gerçekten dışarıdan imkansız. Ama dediğim gibi çok dikkat etmeniz lazım. Alacağınız zaman buradan akım... Ben normalde bunu test ettim orada. Şarj oluyor ekranı geldikten sonra ekranı sağlamdır diye satın aldım. Ekran fiyatını almış oldum aslında. Ekran fiyatı değil de ekrana güvenerek satın aldım aslında. Anakart bozuk olsa bile bir şekilde anakartı alıp değiştiririm diye düşündüm. Bu şekilde bunu satın aldım arkadaşlar. Bu şekilde bu çalıştı. Bunda sıkıntı yok. Güzel. Tabletimiz sorunsuz bir şekilde çalıştı. Şimdi arkadaşlar şu zaten bu ekranımız zaten çalışıyor. Yaz ekranımız. Şimdi PSP'ye gelelim. Şimdi PSP'mizi şarja taktık. Gördüğünüz gibi şarj oluyor. Şöyle bir odaklama yapayım. Gördüğünüz gibi şuradan ışık yanıyor. Şarj oluyor. Şimdi cihazımızı bir açalım. Cihazımızı açtık. Evet arkadaşlar, cihazımızı açtık. Tuşlarımız falan çalışıyor. Güzel. Şimdi dediğim gibi bunun memory kartı yoktu. Bir tane memory kart deneyelim hemen. Ben bir memory kart ayarlayayım. Hemen deneyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi memory kartı deneyeceğim. 8 GB'lık bir memory kart. Şimdi bir takalım, bir görelim ne durumda. Umarım memory kart girişinde hafıza kartı girişinde sıkıntı yoktur. Hafıza kartını taktık. Hafıza kartını taktık. Hafıza kartını gördü arkadaşlar. Süper. Hafıza kartını da okudu gördüğünüz gibi. Yani bence umduğumdan daha iyi bir cihaz çıktı. Dediğim gibi bunda ekranda falan ışık tuttuğunuz zaman ekranda falan kırık görmedim. Yani sorunsuz çalışıyor arkadaşlar. Umarım herhangi bir sıkıntı çıkarmaz. Şöyle içine bakalım. UMD girişi de CD girişi de oyun CD'si girişinde de sıkıntı yok. Allah, cihaz gerçekten çok iyiymiş arkadaşlar. Yani dediğim gibi bunu 50 TL verdik. Bunda neye güvendik? Ekranda herhangi bir kırık mırık yok diye güvendik. Bildiğiniz gibi bataryası bile bundan 50 TL'den fazla eder diye bunu aldık. Şimdi bataryaya bakalım. Çok güzel. Batarya şarjda tutuyor arkadaşlar. Şarjda çok güzel. Bataryada sıkıntı yok. Şu an şarjda çalışıyor. Bataryada çalışıyor. Yani dediğim gibi güzel bir cihaz. Tabii eski bir cihaz ama bunların koleksiyoncu arkadaşlar var. Bunları kıymetini bilen arkadaşlar var. Hatta oynayan arkadaşlar, hala bile oynayan arkadaşlar çok. Bilginiz olsun. Bu hala oynanmaz mı, oynanıyor mu demeyin. Güzel bir cihaz arkadaşlar. Ben hala sevdiğim bir cihaz. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu videonun devamını isterseniz Bu tarz videoları çekmeye çalışırım. Aldığım bir çok cihaz oluyor. Eğer güzel cihazlar düşerse onların da videolarını çekerim sizler için. Yorumlar kısmına belirtirseniz ona göre ben de video çekmeye çalışırım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için de ayrıca teşekkür ederiz.